Ne kadar muazzam yerler dostlar, ne kadar muazzam, harika yerler.
Evet arkadaşlar. Geldiğim yer harika bir yer. Ee, başlangıçta konuşmadan çektim. Nedenini şimdi açıklamak açıklayayım size dostlar. Şöyle önce bir karşıda e, dağları göstereyim, taşları göstereyim size. Buraya ilk çıktığımda e, videosunu çekmek için karşıda bir tane çoban abla vardı. E, ne yapma ne yaptım burada bana sordu. Ben de dedim ki e, yolun kenarında durdum. Buralar çok benim ilgimi çekti. E, buraları bir çekmek istiyorum. Beni kenara çekti. Şunu dedi tek şey, lütfen orayı çekerken hiç konuşmadan çekeceksin diye. Benim neden diye çok ilgimi çekmişti. E, sadece o kadarı derim e, sana dedi. Nedenini sormak istedim. E, nedenini söylemedi bana. Gerçekten ben de çok merak ettim. Hani neden konuşmadan çekeyim diye. Çok güzel bir yer. Biraz daha uzaklaştım tabii dağın dibinden. Şöyle uzaktan çekeyim diye. E, çok konuştum, çok yalvardım. Hani en azından küçük bir ipucu ver dedim. Oralarda konuşulmaz. Biz e, akşama kadar burada hayvan güdüyoruz ama e, sesimiz bile çıkmıyor. Buradan uzaklaşasıya kadar konuşmuyoruz dedi. Gerçekten merak ettim. Neden, niçin diye. Yani e, şu anda aklımda kaldı. Ya arkadaşlar gerçekten merak ediyorum. Tekrar gidip teyzeyi bulup da sormak istiyorum neden diye. Sadece çok acı bir olay olduğunu, eskilerden e, kalan bir olay. Hiç kimse buraya gelip konuşmuyormuş. Konuşanların başına mutlaka burada bir şey geldiği için benim de başıma bir şey gelmemesi için konuşmamam temellendi. Söylenmeyecek bir şeyler söyle, söylenmez dedi. Ama gerçek ama değil bilmiyorum ama veyahut da buralara girmemi istemedi. Hiç bilmiyorum, gerçekten hiç bilmiyorum. Şu anda şaşkınım. Sadece uzaktan şöyle e, size çekmek istiyorum. Galiba e, biraz buradan uzaklaşmam gerekiyor. Hani yani dağ taş ne olabilir ki diye düşünüyorum. E, bilmiyorum. Gerçekten arkadaşlar bilmiyorum şu anda. Yani şu anda artık ne konuşacağımı, ne diyeceğimi, ne söyleyeceğimi de bilmiyorum. Ama gerçekten şu dağın e, eteğine gidip orayı görmek isterdim. E, tabii ki buranın yabancısıyım. Elbette onun dediğinde de bir şey var ki bana söyledi.
Ben de artık yani e, teşekkür ettim. Oradan ayrıldım. Biraz da uzaklaşarak çektim. Çünkü benim bildiğim bir bölge değil. E, ne olduğunu bilmiyorum. Teyzenin ne demek istediğini de bilmiyorum ama çok güzel bir bölge. Harika bir nefis bir bölge. Bakın dostlar. Hani burada bir yaşanmışlık olmuş. Belli zaten. Gerçekten belli bir yaşanmışlık oldu. Sağlık olsun, ne diyelim. Öyle olması gerekiyorsa tabii ki e, öyle olacak. Bakın hemen şöyle ucundan köşesinden bir şeyler çekip e, gideceğim buradan. Çok büyük bir hevesle gelmiştim. Ee, belki burada bir şeyler çeker size sunarım diye ama şu anda gerçekten çok üzgünüm. Üzgünüm, üzgünlüğüm tek şey nedenini öğrenmemem. O kadar arkadaşlar, ne diyeyim. Ben de ne yapayım, yavaş yavaş yoluma devam edeceğim. Elbet vardır bildikleri bir şey. Buraya çıkmak için biraz da tır-, tırmanmıştım. Gerçekten yani, e, yorulmuş, yoruldum yani buraya çıkmak için belki çekerim diye. Ama sadece uzaktan görüp gideceğim. Şöyle göstereyim dostlar.
Evet dostlar. Maalesef bugünkü videomu da burada sonlandırmak zorundayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Arkadaşlar, Yozbahçe'yi beğenip like atmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Siz bana ne kadar destek olursanız ben o kadar güzelliklerle sizin yanınızda olacağım. Ne yapalım, hayırlısı buymuş. Ee, buradan inmem gerekiyor. Hepinize teşekkür ederim izlediğiniz için. Hoşça kalın. Dostça kalın. Güzel kalın arkadaşlar. En güzel günler sizin olsun. Görüşmek üzere.